Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Evet. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Evet arkadaşlar. Bugün Roblox oynamayacağız. Birçoğunuz belki biliyorsunuz, tam yeni kullanan mobizenler var aramızdan. O yüzden ben Mobizen'den nasıl yani yüzümü nasıl göstereceğim onu göstereceğim. İlk önce videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce ayarlara gireceğiz de. Arkadaşlar ilk önce ayarlara gireceksiniz, tamam mı? Sonra oradan da ayarlarda size şöyle gösterecekler. Gösterebilirim de göstermesini de. Arkadaşlar şöyle saklıyoruz. Nerede saklıyorsam artık görenler var.
Bu arkadaşlar.
Arkadaşlar işte tam bilmeyenler var. O yüzden nasıl olduğunu anlatacağım. İlk önce Mobizen'i indirenler vardır. Play Store'dan indirdiniz. Oradan da ayarlara giriyorsunuz, tamam mı? Sonra sizin karşınızda ayarlarda direkt yani yukarılarda değil de azıcık, çok azıcık aşağılarda hemen karşınızda bir tane yüz kam diyen bir şey çıkacak. Şöyle gülen yüzü bir şey. Ona tıklayın. Yukarıdaki bir tane şey var, şalter yer taraf. İşte onu aktifleştiriyorsunuz. Sonra kare mi yuvarlak mı onu seçiyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Videoyu başlatıyorsunuz. Video otomatikmandan kendi açılıyor. Kapattığınızda tekrar açılıyor. Şuraya basıp hemen benimki açık olduğu için göstereyim. Bakın açılıyor arkadaşlar. Kapatalım şöyle. 2 dakika tamamdır. İşte böyle arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.